Karşılaşma başlamak üzere akatlarda. Hava atışı yapıldı. İlk hücum ev sahibi Beşiktaş Icrypex'in. Cook onun üstüne gidiyor. Şimdi döndü, pasını verdi. Bir pas arası Sadık Kabaca savunmada iyi işler yapmaya devam ediyor. James Blackman driblingini kesti bir an, Şehmus Ozer atmaya devam ediyor. Üst üste 6 sayı. Alperen Şengün, Darian Atkins'ine geçti onun arkasına. 5 saniye kaldı hücumun bitmesine. Çok iyi bir topsuz koşu. Harika bir asist Alperen Şengün'den. Şehmus Ozer'den üst üste 8 sayı. Dışarı çıkardı Darian Atkins. 3 sayılık atış. Top biraz nazlandı ama içeri düştü. Brandon Frazier önündeki koridoru kullandı. Çok güzel bir ikili oyun. Brandon Frazier, Abdülmalik Abu ikilisinden ki Abu bile oyuna girmek için 12 dakika bekledi.
İyi aktörler iyi oynuyor ve faulü alıyor gibi bir durum da söz konusu artık. İyi pas.
Bu arada Alperen Şengün asistlerine devam ediyor ama hiçbiri de sıradan asist değil. Şehmus savunuyor onu Robert Johnson. Top hala onda. Caner Ercan tek elle bıraktı potaya. Sadık Kabaca dokundu ama topu çelemedi. Şimdi Egehan Arna, Markel Johnson. Alperen Şengün boyalı alanda topu istedi, alamadı. Egehan Arna alır almaz el üzerinden 3 sayılık atış, kritik bir isabet. Elgin Cook, Şehmus Azer onu savunuyor. Cook şimdi dışarı çıkardı Darian Atkins. Bu kez atışını kullandı. 3 sayılık atış. Bir kritik isabet daha Darian Atkins. Tekrar Joel Berry, hemen Alperen Şengün indirdi topu. Darian Atkins yine onun savunmasında Alperen. Dar açıdan isabeti buldu pota altında. 12. sayısını kaydetti Alperen Şengün. Son 5 saniye 3. çeyrekte Emir Gökalp geçti karşı sahaya. Çok iyi bir pas verdi Brandon Frazier ama blok geliyor. Ve 3. çeyreği noktalıyoruz. Son hücumu çok iyi savundu Beşiktaş icrypex. Darian Atkins perdeye geldi. Robert Johnson kullandı o perdeyi sonrasında. Dışarı çıkarılan top Brandon Frazier. 3 sayılık atış, bu da isabetle öne geçiyor Lokman Hekim Fethiye Belediyespor. Markel Johnson. James Blackman alır almaz baktı potaya, cevabı verdi. Robert Johnson, Erdem İlter'in topsuz koşusunu gördü. Bir ekstra pas Erdem'den. Darian Atkins 21 oldu.
Çok güzel.
Şimdi James Blackman, 9 saniye var hücumun bitmesine. Egehan Arna alır almaz yine baktı potaya. 3 sayılık atış, bu da isabetli. Açtı önünü Robert Johnson. O da dribbling üstü. 3 sayılık atış. Cevap geldi Robert Johnson'dan. İki takım da asla geri adım atmıyor bugün. Son 10 saniye hücumun bitmesine Blackman üstüne gitti rakibinin, Abdülmalik Abu geçilmedi ilk defada. 5 saniye, 4 saniye el üzerinden çok zor bir üçlük James Blackman. Barry.
Bir an önündeki boş koridoru kullandı. Bomboş turnikeyi bıraktı. Fark 8'e çıktı. Zaman ev sahibinin lehine işliyor artık. Joel Berry. Biraz önce çok kolay bir isabet bulmuştu James Blackman. Yine kaldırdı. Attı, üçlüyü yolladı James Blackman. Topla beraber yavaşladı ve karşılaşmayı sonlandırıyoruz. Beşiktaş icrypex maçın zaman zaman iki tarafa da gidip geldiği karşılaşmada Lokman Hekim Fethiye Belediyespor'u 76-65 mağlup ediyor.